Selamünaleyküm arkadaşlar. Son zamanlarda Menzil cemaatine, Nakşibendi tarikatına, ehli sünnete karşı açılmış resmen bir savaş var. Belgeseller üstü üstüne yayınlanıyor. Hakaretler, iftiralar, yani bizler elbette hoşgörüyle bazı şeyleri karşılayabiliyoruz. Bilmeyen adama bilmesi için elimizden geleni yapıyoruz. Lakin iş hakarete, iftiraya ve bizi büyük bir şekilde suçlamaya girdiği zaman ben kendim bizzat sessiz kalamıyorum. Yani bir insan nasıl olur da gitmediği, kendi gözleriyle görmediği, tanımadığı insanlar hakkında laf atabiliyor, iftira atabiliyor, hakaretlerde bulunabiliyor. Yani bu ne Müslümanlığa ne insanlığa sığabilecek bir şey. Rabbim Teala'nın gerçekten bize bahşettiği o kadar güzellikler, o kadar ehli sünnetin, ehli beytin yolunu göstermişken bizlere böyle bir ahir zamanda, böyle bir devirde, böyle bir kapı göstermişken, işaret etmişken neden hala insanlar sağdan soldan duyduğu saçma sapan laflarla, iftiralarla, hakaretlerle yani suçlamaya kalkıyor? Böyle bir şey olması mümkün değil arkadaşım. Mümkün değil. Menzil hakkında tek bir şey, doğru bildiği bir şey yok. Adam belgeselini yapmış 40 dakika boyunca. Söylediğinin birçoğu yalan ve içinde de anlattıklarında da yani hiçbir suç yok. Yok şu bakan gelmiş gitmiş, bu milletvekili gelmiş gitmiş. Yok işte şöyle yapıyorlar, böyle yapıyorlar. Böyle dükkanları var, şöyle arabaları var, şunları var, bunları var. Yani zamanında babaları köyü satın aldığında oranın misafirleri de artık yani irşatları genişleyince yani ne yapmalarını bekliyordunuz? Genişlemesin mi, büyümesin mi Menzil köyü? Ticaret yapmasınlar mı? Sizin istediğiniz ne arkadaşlar? Menzile karşı gerçekten böyle bir saçma sapan şeylerle geliyorsunuz ki. Hani ya tövbe sümme haşa 50 bin defa anlattığımıza kadar hala diyor ki menzilde şirk yaşanıyor diyor ya. Şirk yaşanıyor diyor. Biz bir Allah dostuyla beraber Rabbim Teala'ya tövbe etmemiz neden zorunuza gidiyor? Tövbe dağıtıyorlarmış diyor. Tövbe sümme haşa. Oğlum ya sen bir git kardeşim ya. Ya bir git bir Allah dostunu kendi gözünle gör. Menzilde neler yaşanıyor bir gör ya. Ya o kadar kişinin banyosunu karşıla, yatacak yerini karşıla, klimasını karşıla, doğalgazını karşıla, ısıtıcısını, battaniyesini, yorganını, yastığını, günde iki öğün çorbasını, yemeğini ver. Bunları söylemezler. Ya orada o kadar insan nasıl karşılanacak? Yani ihtiyaç duydukça o cami tabii ki de genişleyecek. Tabii ki de dükkanlar açılacak. Yani giden memnun, orada olan memnun. Size düşen ne arkadaşlar? Menzile karşı. Hani bunlar zannediyor 2 gün önce bir menzil diye bir yer açıldı. Şu anda orada öyle bir irşat sürüyor. Menzili başka birileriyle karşılaştırmayın.
Adam Hindistan'da, Afrika'da hani saçma sapan gerçekten Allahu Teala'nın dinine zarar verebilecek, hani zarar dediğim de öyle bir zarar değil yani. Hani gerçekten şirk koşan Allahu Teala'ya karşı olan tarikatların, cemaatlerin videolarını paylaşıp burası menzildir diyebilecek kadar aciz ve alçaklar var. Rabbim Teala bizleri bu kapıdan ayırmasın arkadaşlar. İstikametimizden şaşmayacağız. Bizler bu kapıyı gerçekten zor bulduk arkadaşlar. Zor bulduk arkadaşlar. Menzil gibi bir yeri zor bulduk. Çünkü o kadar cemaat, o kadar tarikat var ki hani tarikat ve cemaatlerin adını kötüleyebilecek tarikat cemaatler var. Size söyleyebileceğim arkadaşlar, kısa keseceğim. Menzile gitmeden, kendi gözlerinizle bir şeylere şahit olmadan saçma sapan iftiralara sakın kulak asmayın. Gerçekten. Ha, Allahu Teala'nın dostlarına buğz edenler, size sesleniyorum. Rabbim muhafaza kötü halde can verirsiniz. Bakın, gerçekten günaha vebale giriyorsunuz. Onlar Seyyidül Evliya'dır. Onlar Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin soyundan gelen seyitlerdir. Rabbime emanet olun inşallah. Dua eder, dua bekleriz. Selamun aleyküm.